beş dakikada Y K S kanalına hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün kimyanın e, kalbine iniyoruz. Atomun yapısı, Y K S'de bu konu çok çıkıyor. Temelini iyi anlamak lazım.
Aynen öyle. Amacımız da bu zaten. Atomun temel tanecikleri, şu atom kütle numarası gibi sayılar.
Ve izotop gibi özel tanımlar.
Tabii, bunları hızlıca net bir şekilde kavramanı sağlamak, böylece kimyanın temelini sağlam atmış olacağız.
Harika, hazırsak başlayalım o zaman.
Başlayalım.
En baştan alalım. Atom. Nedir bu atom tam olarak?
Bir elementin, şey bütün özelliklerini taşıyan en küçük birimi mi?
Kesinlikle öyle. Ve bu küçücük şeyin içinde de bir dünya var. Merkezde bir çekirdek.
Hı hı.
Bu çekirdekte pozitif yüklü protonlar, P plus var, bir de yüksüz nötronlar, N sıfır. İkisinin kütlesi neredeyse aynı. Atomun kütlesini de zaten esas olarak bunlar oluşturuyor.
Yani çekirdek bayağı yoğun o zaman. Çok yoğun, evet, bağlı kütlelerini bir kabul ediyoruz genelde. Çekirdeğin etrafında ise e, bayağı geniş bir alanda orbitallerde negatif yüklü elektronlar E dönüyor.
Elektronlar. Onların kütlesi nasıldı?
Onların kütlesi proton ve nötronun yanında ihmal edilecek kadar küçük, yaklaşık sıfır diyebiliriz.
Anladım.
Ha, bir de proton ve nötronların toplamına, yani çekirdektekilere nükleon da deniyor. Bu terim de aklında bulunsun.
Nükleon, tamamdır. Yani kütle çekirdekte. Peki bir sürü element var. Demir, altın, oksijen. Bunları birbirinden ayıran ne? Sayılar mı devreye giriyor burada?
Aynen öyle. İşte o sayılar atomun kimliği. İlki ve en önemlisi atom numarası Z.
Z, proton sayısı mıydı bu?
Evet, Z çekirdekteki proton sayısıdır, P artı. Hani element sembolünün sol altına yazarız ya, işte o.
Hı hı.
Aynı zamanda çekirdek yüküne de eşit. Yani Z eşittir P artı eşittir çekirdek yükü. Bu sayı bir elementin kimliğidir, parmak izi gibidir. Asla değişmez.
Yani bir atomun proton sayısı değişirse?
O zaman o artık başka bir elementtir. Her elementin Z'si kendine özgü ve farklıdır.
Çok net. Z eşittir proton eşittir kimlik. Peki bir de kütle numarası vardı A ile gösterilen. O neydi? Sol üstte yazılan.
Evet, kütle numarası A. O da çekirdekteki toplam tanecik sayısı. Yani protonlar artı nötronlar. A eşittir P artı plus N sıfır. Nükleon sayısı da denir.
Anladım.
Nötron sayısını bulmak istersen de çok kolay. Kütle numarasından atom numarasını çıkarıyorsun. N sıfır eşittir A Z.
Tamam, Z kimlik, proton, A kütle, proton plus nötron. Peki ya elektronlar? Onlar hep proton sayısına eşit mi? Yani atomlar hep yüksüz mü?
Heh, güzel soru. Normalde, yani tek başınayken atom nötrdür. Proton sayısı elektron sayısına eşittir. P artı eşittir E eksi. Ama kimyasal tepkimelerde işler değişebiliyor. Atomlar elektron alabilir ya da verebilir.
Ha, iyonlar.
Aynen öyle. Elektron alırsa negatif yük fazlalaşır, negatif yüklü anyon olur. Elektron verirse pozitif yükler fazla kalır, pozitif yüklü katyon olur. İşte bu yüklü taneciklere genel olarak iyon diyoruz.
Peki iyonun yükünü nasıl buluyoruz?
O da basit. İyon yükü eşittir proton sayısı P Elektron sayısı E eksi.
Tamamdır. Protondan elektronu çıkarınca yükü buluyoruz. Pozitifse vermiş, negatifse almış.
Kesinlikle. Şimdi biraz daha özele inelim mi? Farklı atom türlerini karşılaştıralım. Mesela izotop atomlar. Çok duyuyoruz bunu.
Evet, izotop. Ne demekti tam olarak?
İzotoplar aynı elementin farklı versiyonları gibi düşünebilirsin. Yani proton sayıları Z aynı, kimlikleri aynı.
Ama?
Aması şu, nötron sayıları farklı. E, nötron sayısı farklı olunca kütle numaraları da A eşittir P plus plus N sıfır farklı oluyor tabii.
Örnek var mı?
Olmaz mı? En bilineni hidrojen. Normal hidrojen bir H, döteryum iki H, trityum üç H. Hepsinde bir proton var ama nötron sayıları sıfır, bir ve iki.
Hepsi hidrojen ama kütleleri farklı.
Aynen. Ve burası çok önemli. İzotopların kimyasal özellikleri aynıdır. Çünkü kimyasal özelliği ne belirler? Genelde proton ve elektron sayısı. Onlar aynı.
Ama fiziksel özellikleri?
İşte onlar farklıdır. Çünkü kütle farklı. Yoğunluk, erime noktası gibi şeyler değişebilir.
Vay be. Aynı element, aynı kimya, farklı fiziksel özellikler. İlginçmiş. Peki, izotop tamam. Ya diğer izolar, izoton, izobar, izoelektronik. Bunlar neydi hızlıca?
Onlar da belirli benzerliklere göre gruplama aslında. İzoton. Ton, nötrondan gelsin aklına. Nötron sayıları aynı ama proton sayıları farklı. Yani farklı elementler. Her şeyleri farklı, sadece nötron sayıları tutuyor.
Tamam, izoton eşit, aynı nötron.
İzobar. Bar, ağırlık gibi düşün. Kütle numaraları aynı ama proton ve nötron sayıları kendi içlerinde farklı. Yine farklı elementler, tüm özellikleri farklı.
İzobar eşit aynı kütle no A.
İzoelektronik. Bu biraz daha farklı. Elektron sayıları ve dizilişleri aynı olan tanecikler, bunlar atom da olabilir, iyon da. Proton sayıları farklı olduğu için yine farklı taneciklerdir. Elektron dizilişi de aynı olmalı, bu önemli kimyasal benzerlik için.
İzoelektronik eşit aynı elektron sayısı ve dizilişi. Anladım. İzotop aynı P, izoton aynı N, izobar aynı A, izoelektronik aynı E.
Süper özetledin.
Peki Y K S'de soru çözerken nelere dikkat edelim? Böyle kilit noktalar, püf noktaları var mı?
Var tabii, olmaz mı? Şunları aklından çıkarma. Birincisi, atom kütlesi neredeyse tamamen çekirdekte. Elektron kütlesini genelde ihmal ediyoruz hesaplarda.
Tamam.
İkincisi, izotopların kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklı. Sebebi proton, elektron aynı, nötron farklı.
Hı hı.
Üçüncüsü, iyon yükü eşittir P plus E eksi. Pozitif S elektron vermiş, negatif S almış demek. Sakın tersini düşünme.
Dikkat.
Dördüncüsü, atom numarası Z kimliktir, değişmez. Proton değişirse element değişir.
Bu çok net.
Beşincisi, soru çözerken sistematik ol. Sembolü gör, A ve Z'yi yaz. Oradan P plus'ı bul, Z ile aynı. Sonra N sıfır eşit A eksi Z yap. Eğer iyonsa yükü kullanarak E eksi P plus yük formülünden elektronu bul. Sırayla git.
Adım adım yani.
Aynen. Ve son olarak bu izo tanımlarını karıştırma. Aynı olan ne? İzotopta proton, izonda nötron, izobarda kitle no, izoelektronikte elektron. Bol pratikle oturur bu.
Harika tüyolar. O zaman şöyle bir toparlayalım. Atomun yapısında Z, Kimlik. A. Kütle. İyonlar elektron alıp vermeyle oluşuyor. İzotoplar da aynı elementin farklı nötronlu, yani farklı kütleli ama aynı kimyalı kardeşleri.
Kesinlikle. Bu temel kavramları, yani pozitif, negatif, N, Z, A, yük hesaplamalarını ve izotanımlarını iyi bilmek, Y K S kimyada gerçekten fark yaratır. Bunlar üzerine kuruluyor konuların çoğu.
Çok doğru. O zaman bitirmeden sana bir düşünme sorusu bırakalım. İzotopların kimyasal özellikleri madem aynı, peki o çekirdekteki bir iki nötron farkının yarattığı fiziksel farklar ne işe yarıyor olabilir pratikte? Yani bu minik kütle farkından nerelerde faydalanıyoruzdur?
Hmm, güzel soru. Belki tıpta görüntülemede, belki yaş tayininde, belki de nükleer enerjide.
İşte bunu bir sonraki bölüme kadar düşünebilirsin. Araştırmak serbest. Şimdilik bu kadar. Çalışmaya devam.
Görüşmek üzere.